Arkadaşlar sanırım torun geliyor bana. Daha bismillah yani ilk günden. <laughs> Böyle beklemiyordum açıkçası. Arkadaşlar ben şeyi e, kuşun daha büyük şey kadın ha, dişinin daha büyük olması taraftarıyım. Çünkü çok hızlı bir şekilde alıştılar. Boncuk. Bakın dişi olan beyaz olan ya ne kadar şey. Öptürüyor, sevdiriyor. Gözü. Şşt, gözü. Aa. Bakayım gözüne. Dayak istiyor bu ya. Gözüne bakayım. Korkudan öldüm yani. Samira. Samira kızım gel. Samira'yı çok büyük almışım farkında olmadan. Samira'yı ben seviyorum ama ay, gözünü bir şey yapacak. Siz ne zaman e, çiftleşiyorsunuz? Anlatın bakalım. Bugün? Oh oh oh. Oh. Bedava kaşıyıcı buldun ha. Az değilsin. Samiracığım sen de biraz onu öpsene. Hep ilgi sende yani. Tüylere bak. Şıkkıdım şıkkıdım. Gel annem. Gel annem. Boncuk sen gel. Sen hemen gelirsin zaten. Ama kıza da bilir şimdi. Hemen gitmek isteyecek. Aa, hayret. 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 Şey, ha, satış. Anında satış. Bunu soracağım. Bak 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 nasıl kuru yapıyor bak. Aa, aa, kebap.